Afrika sıcaklarının yoğun olarak hissedildiği Adana'da şırdan yine vatandaşların vazgeçilmezi oldu. Kozan ilçede şırdan satıcıları ADANA'NIN sembol yiyeceklerinden olduğunu belirterek talebin yoğun olmasına rağmen farklı illere ve yurt dışına ithal edildiği için piyasada bulamadıklarından dolayı zorlandıklarını ifade etti.
İsmim Haşim, Adana Feke doğumluyum. Şu an Kozan'da ikamet ediyoruz. Bu işi Kozan'da yapıyoruz. Şırdan'ın çok seven biri olarak bu işi yapmak hiç aklımın ucundan geçmezdi bir gün ama işte şartlar her zaman istediğimiz gibi olmuyor. Bir gün Adana'ya şırdan yemeye gittiğimizde eşim de ben de çok severiz şırdanı. Biz bu işi Kozan'da yapabilir miyiz? Kozan'da daha güzel şekilde nasıl yaparız düşüncesiyle bu işe adım attık. Şırdan Adana'nın milli yiyeceğidir. Şırdan karın doyurmaz. Şırdan bir yemek değildir. Şırdan keyiftir. Şırdan Adanalı için bir yaşam biçimidir. Ha seven var, sevmeyen var ama insanların bir ön yargısı var şırdan konusunda. Tadına bakmaktan çekiniyorlar. Tadına bakan insanların onda 9'u mutlaka çok seviyor. Zaten bunun şırdanın bu kadar meşhur olmasının en önemli etkenlerinden biri sosyal medya. Türkiye'de yapılan kesimler şırdan konusunda yetersiz kalıyor. Şırdan yeri geliyor ithal ediliyor. Ama bir şekilde insanlar bu tadı tatmaktan çekinmiyor artık. Çok şükür. Yani bu Adana'nın bir gururu diyebiliriz, simgesi diyebiliriz. Adana'mız için çok güzel bir lezzet. Valla Afrika'dan da gelse, Mısır'dan da gelse sıcak hiç fark etmez. Şırdan yazın insanın hararetini alır. Kışın içinizi ısıtır. Yaz kış hiç fark etmeksizin tüketilir.
Yurttaşlar da sıcaktan kaçmanın yolu olmadığı gibi şırdandan da kaçamıyoruz dedi.
Şırdan yiyoruz. Hava sıcak ama yine de şırdandan vazgeçemiyoruz.
Nasıl buluyorsunuz bu sıcakta? Nasıl yiyorsunuz?
Sıcak maalesef, sıcak vazgeçilmiyor ama şırdan da vazgeçilmiyor. Sıcaktan kaçmanın yolu yok. En azından şırdanımızı yiyelim, değil mi?